Buyurun paketiniz. Teşekkür ederim Leo. Ah, bir an önce gideyim. Hava kapatacak galiba. Yağmur başladı. Şemsiyemi açayım. Fırtına çıktı. Kontrol edemiyorum. Aa! Oy. Oy.
Kim o? Aa! Leo! Ne oldu sana? Sırılsıklam olmuşsun. Leo, çok kötü ıslanmışsın. Bu havada dışarıda ne yapıyorsun?
Ay Ayşe, teslimattan geliyorum. Fırtınaya yakalandım. Şemsiyem de beni korumadı.
Çok ıslanmış montun. Dur, şunları kurutmamız lazım. Üşümüşsündür. Gel, sen de kurulan.
Teşekkür ederim. Oy.
Ben sana sıcak bir şeyler ikram edeyim. Sonra da şu montunu bir kurutalım Leo. Seni de biraz kurutalım.
Oy. Aa, sıcacık ne güzel geldi.
Hı. Montunu kuruttum Leo. Çay da olmuştur. Al bakalım Leo, afiyet olsun. Sıcak sıcak iç.
Çok teşekkür ederim. Ah, içim ısındı. Ah.